Yeni yaptırmış olduğumuz çekicimiz uzaktan kumandalı 6,5 metre uzunluğunda, 2,40 genişliğinde, 10 ton taşıma kapasiteli vatana, millete ve müşterilerimize bize hayırlı olsun.
Bravo! <laughs> Alkış yapamıyorum şu anda. Kendini alkışla.
Kanka bir özelliğini daha anlatayım sana.
Evet.
Bak şimdi mesela şunu şuradan boşluyorsun.
Evet.
Mesela bunu buradan boşluyorsun. Ama tam böyle boşaltabiliyorsun.
He.
Yani bir daha buradan düğmeye basıp da yavaş yavaş çekmesini beklemiyorsun. Yalnız tekrar bu kumandayı aktif hale getirebilmen için kapatman gerekiyor. Sonra Bak şimdi. Tak diye sisteme oturtman gerekiyor. Ondan sonra kumandadan aktif hale getirmen gerekiyor. Halatı toplarken gergin çekmen gerekiyor. Çünkü halat halatın üstüne binmemesi için. Bak orada sıralı gidiyor şu anda. Bunun sebebi benim halatı gergin tutmam.
Peki bir şey soracağım Sayın Emre Özkan.
Evet. Dinliyorum.
Şu bölgeye çok çekiciyim veya çok çekicisin, gülümse çekiyorum <laughs> gibi yazılar düşünüyor musunuz?
Yani onunla ilgili arkadaşların önereceği yazıları değerlendirebiliriz.
<laughs>
Kullanmayı düşünüyorum. Evet. Bak bir de halat şeyi, tamburumuzu şöyle bir şey yaptırdık. Özellikle şu sabitleme pimlerini aldıktan sonra tamburumuz sağ tarafa ve sol tarafa olmak kaydıyla kayabiliyor. Bu da ne işe yarıyor? O tarafa çekeceğin bir yükle bu tarafa alıyorsun. Bu tarafa çekeceğin yükle bu tarafa alıyorsun. Eğer ki yükünü ortalı çekmeyi düşünüyorsan bu pimleri takarak buradan tamburu sabitleyebiliyoruz.
Süper.
Evet. Buradan yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Peki arabanın aksesuarları?
Aksesuarları, evet, bu benim en büyük hayalimdi. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Ve üstlerde olmak kaydıyla böyle komple yanıyoruz kanka. Gece gündüz yanıyoruz.
Yapıyorsun bu şovu.
Senden öğrendik, Allah razı olsun.
<laughs> Bas bakayım bir kornaya.
Her şey reklamlardan sonra başlar bu hayatta. Görüşmek dileğiyle.